Şimdi bir apartmanda sigortalı bir çalışan var, temizlikçi ve izne gidiyor. İzne gittiği zaman da yerine yeğeni bakıyor. Fakat o sigorta yapılmıyor. Şimdi o yeğenin başına apartmanda temizlik işini yaparken ya da çöp alma işini yaparken herhangi bir şekilde bir ölüm vakası meydana geldiği zaman kat maliklerinin ve yönetim firmasının ya da yöneticinin karşılaşacağı riskleri lütfen bize söyler misiniz?
Tabii. Bakın Sefa Bey, çok kısa bir süre önce bir toplantısına katıldığım İstanbul'un göbeğinde en nezih semtlerinden Etiler'de çok kalburüstü bir sitede apartman görevlilerinden bir tanesinin aslında fiilen çalışan erkek, sigortalı olan eşi kadın. Yani böyle bir durumla karşılaştım. Ağzım açık kaldı. Yani fiilen çalışan kişi sigortalı değil. Neden? Çünkü o emekliymiş. Onun sigortalı yapılmasına gerek yokmuş. Onun için eşi sigortalı yapılmış. Bakın bu kabul edilmesi söz konusu dahi değildir. Böyle bir durumda sigortasız olarak çalıştırılan kişi Allah korusun bir kaza başına gelirse bundan hem cezai hem maddi tazminat sorumluluğu doğacaktır. Yani sigortasız kısa süreli de olsa 10 günlük izne gitti. Onun yerine amcasının oğlunu koyduk. Arkadaşını koyduk. Komşu apartmanın görevlisini koyduk. Böyle bir şey söz konusu değil. 10 günlük çalışıyorsa 10 günlük sigortasını yapmak zorundasınız. Aksi halde hem SGK'ya şikayet hem cezai anlamda sorumluluğunuz doğacak.
Peki kısaca yani bizi izleyen izleyicilerimizin de konunun vahametini anlaması açısından varsayalım ki 24 yaşında birisi öldü ve destekten yoksun kalma tazminatı açtı.
Tabii.
Yaklaşık parasal miktar nasıl hesaplanıyor? Bir kısaca da o rakamı verirsek, ya bizde bu hala sigorta bilinci oluşmadı.
Tabii.
Sigorta bu ülkede çok önemli bir konu ve böyle bir riskle karşılaştığınız zaman kurtulma şansınız yok. Ve cebinizden çıkacak paranın hesabı da yok. Bunu bilme. Sizden rica etsem bir takım aktüeryel hesaplar var ya, yapıyorlar ya.
Tabii. Tabii.
Biraz ondan bahseder misiniz rica etsem?
Bu bizim yani iş hukukundan kaynaklı davalarımızda da bilirkişilerin bir hesaplama yöntemi var. Aktüerya dediğimiz. İşte orada Türkiye şartlarında bu kişinin ortalama yaşam süresi dikkate alınarak, yani daha ne kadar süre yaşayacaktı, ne kadar süre çalışacaktı, bakmakla yükümlü olduğu kişiler kim, onlara olan ekonomik faydası ve bunun sonucunda bütün bu yıllar üzerinden hesaplanan bu kişinin mahrum kaldığı gelirler. Çok ciddi bir bedelden bahsediyoruz. İnanın o sigorta 10 günlük kaçılan sigorta priminin yüzlerce binlerce katı bedelden bahsediyoruz.